Ee hocam nasılsınız? Yaşamlıkla savrulmak arası bir yol tutturdum. Patronumuz Rüzgar. Nereden esersin? Seni bekliyor. Ne oldu ki? Öğrendim. Dilber, sen yalancı mısın? Herkesin konuşurken kalbinin sıkıştığı mevzuları var. Güldürmediğiniz insana hiçbir şey öğretemezsiniz. Ya ben de durup dururken kızmıyorum ki Ayça. Her kızgınlığımıza ne kadar da haklıyız değil mi? Hadi da kızım kime diyoruz? Bağır, adamı çalışmayın! Sen de kendi dertlerin yetmiyormuş gibi. Öyle yaralı bir adamı hayatına katmasan mı acaba? Oğlum sen bu adamların gücünü bilmiyor musun? Don Quixote ayaklarını bırak. İcraat yapın. Ses getirecek işler yapın. Çıkar cebindekileri. Çıkar lan cebindekileri. Sizi de kral yapan bu tip özellikleriniz hocam. Görüşürüz sizle. Görüşürüz hocam. Ben buralardayım. Ben de buralardayım. Yılmaz Erdoğan'dan iki tane evi, Öşetçiş yeni bölümüyle 11 Mart sabah akşamı Star Plus'ta.